Merhaba sevgili arkadaşlar, bu videoda sizlere F G M Mining projesini göstermek istiyorum. Arkadaşlar, sizlere hem F G M Mining'in sitesini hem de programlarını göstermek istiyorum. Nasıl mining'a başlayabiliriz, nasıl F G M jetonları kazanabiliriz, bunları göstermek istiyorum. Öncelikle sitelerine bakalım. Sitelerinde hakkımızda kısmı falan var. Yani bu sitenin ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığı yazıyor. Burada proje yazıyor ve altında proje ile ilgili bilgiler yazıyor. Burada DeFi karları ve kazançlar var. Daha sonra DeFi ürün bölmesi var. Buradan da ne kadar yatırım yapıp ne kadar kazanabiliriz bunları görüyoruz. Burada maden ürünü var arkadaşlar. Bu kısım, biz bu kısımda coin yatırarak kazançlarımızı görüyoruz. Mesela şu ilkini bedava olarak da karşımıza çıkıyor. otuz gün bizim için bedava mining yapıyor ve bize bir ayın sonunda iki yüz kırk F G M coin veriyor. Bir diğeri, ikincisi Aslan, ürünün ismi dostlar Aslan. Yani paketler böyle, yatırım paketleri üç yüz F G M jetonu yatırıyoruz ve bir ayın sonunda üç yüz doksan F G M coin kazanmış oluyoruz. Daha sonra bin beş yüz F G M coin yatırıp iki bin yirmi beş F G M coin'i kazanabiliriz ve en sonuncuya bakalım. En sonuncu da bu oluyor. Buradan da üç yüz bin F G M coin yatırıp dört yüz seksen bin F G M coin kazanıyoruz. Tüm kazançlar bir ay içerisinde oluyor. Daha sonra bir de arkadaşlar bu yukarıdaki DeFi ürün bölmesi de bizim U S D T ile yatırımlarımızı gösteriyor. Mesela ilk minimum yatırım on dolar ve on dolar yatırırsak biz günlük olarak sıfır nokta bir dolar kazanıyoruz. Yani on sent kazanıyoruz. Maksimum yatırım fiyatı dolar olarak baktığımızda yirmi bin dolar ve biz günlük iki yüz dolar kazanmış oluyoruz. Şimdi ise isterseniz cüzdanlarına girelim. Şu en altta da iletişim bilgileri var. Telegram, Twitter, şu, şurada internet siteleri var ve son olarak WhatsApp'ta var. Şuradan WhatsApp'la da iletişime geçebiliriz. Şurada F G M, F G M'yi gösterelim öncelikle sizlere. Arkadaşlar videonun altına tüm linkleri ekleyeceğim. İsterseniz çok rahat bir şekilde bu F G M'nin programlarını da indirip mining'e başlayabilirsiniz. Arkadaşlar mining'e başlamak için öncelikle kayıt olmamız gerekiyor. Ben kayıt oldum. Şimdi hesabıma giriş yapacağım. Kayıt sırasında biz numara ile kayıt, kayıt oluyoruz. Ve şu anda bizim wallet'imizi gösteriyor. Balansımızda ne kadar coin ve ne kadar Tether olduğuna buradan bakabiliriz. Mesela şu anda balansımızda sıfır nokta altmış iki dolar ve sıfır nokta kırk bir F G M coin mevcut. Mine bölmesine gelelim arkadaşlar. Bu mine bölmesinde şu kısımlar var. Biz bu kısımdan coin yatırımı yapıyoruz. Öncelikle dediğim gibi bedava, bedava da kazanabiliriz. Aylık olarak biz iki yüz kırk F G M coin bedava kazanmış oluyoruz ve ikinci yatırım paketi Leo olarak gidiyor ki az önce de sizlere gösterdim site içerisinde. Site içerisinde aslan olarak yazıyordu. Türkçe'ye çevirdiğimizde bu buraya biz arkadaşlar yatırım yaparak üç yüz F G M coin yatırım yapıyoruz ve sonunda ne kadar kazanıyoruz? üç yüz kırk sanırım kazanç. Mesela yatırım yapmak istiyoruz. Şurada exchange bölmesi var. Buraya öncelikle şifremizi yazıyoruz ve your F G M balance, yani balansımızda o kadar F G M coin mevcut değil. Ki nasıl peki F G M coinleri alabiliriz? Bunları da sizlere göstereceğim şimdi. My Income bölümünden yaptığımız yatırımları falan görüyoruz. Şurada DeFi butonu var ve DeFi butonundan biz dolar olarak yatırım yapıyoruz. Mesela ilk yatırım paketimizin ismi Mars ve on dolar yatırım yapıyoruz. Bu bize günlük on sent veriyor. Diğerlerini de az önce sizlere site içerisinden göstermiştim. Şurada Home butonu var arkadaşlar. Home bölümü. Buradan aynen bir borsa gibi coinlerinin fiyatlarına bakabiliriz ama bunların hiçbirinin üzerine tıklanmıyor. Sadece bu en üstte gördüğümüz F G M U S D T hariç. Biz bunun üzerine tıklayarak arkadaşlar elimizdeki F G M coinlerini Tether'e takas edebilir ve daha sonra kendi borsa ve cüzdan hesaplarımıza Tether olarak çekebiliriz, U S D T olarak çekebiliriz. Mesela şu anda coin'in fiyatı birazcık artmış bulunmakta, sıfır nokta sıfır sıfır doksan yedi, yani neredeyse bir sent. Ve bu Purchase bölmesinden biz coin alıyoruz. Mesela on coin almak istiyorsak Confirm Purchase. Şimdi bir wallet kısmından bakalım, yenileyelim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar elimizde şu anda on F G M coin bulunmakta. Şimdi aynı işlemi U S D T'ye olarak yapalım. Elimizdeki coinleri U S D T'ye dönüştürelim. Buradan Home bölümüne geliyoruz ve F G M U S D T'ye bir kez tıklıyoruz. Daha sonra Sell'e basıyoruz ve on tane coin'imizi satmak istiyoruz.
Ve bu alttan da fiyatını gösteriyor. Yani bu fiyattan satmış oluyoruz. Ve confirm sale yapıyoruz. Şimdi bakalım satıldı mı? Ve aynen değiştirmiş olduk. Elimizdeki on F G M coin'ini U S D T'ye değiştirmiş olduk ve balansımızdaki U S D T miktarı artmış oldu. Yani burada çok rahat bir şekilde dediğim gibi yatırım yapabilirsiniz. Bu wallet kısmına gelip biz buradan hem U S D T hem de F G M coin adresimizi alabiliriz. Bunu nasıl yapıyoruz? Şurada öncelikle U S D T'ye bakalım. U S D T'ye bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Recharge bölümünden yatırım yapıyoruz. Burada bize böyle bir Q R kod ve böyle bir U S D T adresi verdi. Buradaki adres T R C yirmi adresi. Yanlışlıkla E R C yirmi falan göndermeyin. Paranız ziyan olur. Aynı şekilde F G M'ye bakalım. F G M'ye de bir kez tıklıyoruz. Recharge yapıyoruz ve bize T R C yirmi F G M adresi vermiş bulunmakta. Yani biz diğer hesaplarımızdan, diğer cüzdanlarımızdan başka bir hesaplara çok rahat bir şekilde hem Tether hem de F G M olarak para aktarabiliriz. Aynı şekilde para çekmeleri de bu şekilde yapıyoruz. Buraya T R C yirmi adresimizi yapıştırıyoruz. Daha sonra ne kadar coin çekmek istiyorsa onu yazıyoruz. Mesela yüz coin ve şu alttan da beş, yüzde beş fee ücreti alıyor. Birazcık fee ücreti fazla. Bunu Tether'de de bakalım. Böylece daha kolay bir şekilde. Tether'de sadece bir U S D T fee tutuyor. Tether'de çok güzel fee ücreti de az bulunmakta. Arkadaşlar daha ne var bu program içerisinden? Birçok coinlerin, neredeyse tüm coinlerin fiyatlarını gösteriyor. En önemli coinlerin fiyatlarına bakabiliriz. Nasıl elimizdeki coinleri U S D T'ye veya U S D T, U S D T'leri F G M'ye dönüştürebiliriz? Bunları sizlere gösterdim. Nasıl coin ve nasıl Tether yatırabiliriz? Bunları da gösterdim. Daha sonra neler var? Trading Center, bunu gösterdim arkadaşlar. Mine Shop'u gösterdim. DeFi'yi gösterdim. Sonra şu Dice butonu gelmiş arkadaşlar. Bu yeni gelmiş. Bunun şu anda tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası. Ama burada Lucky Fee, yani biz on F G M coin karşılığında böyle bir çarkı döndürebiliriz ve burada ödül olarak iki F G, bir F G M, iki F G M, beş F G M, on beş F G M, otuz F G M, elli ve en sonda bin F G M olarak çarkta coinler bulunmakta. Elinizde F G M coinleri varsa döndürebilirsiniz. Arkadaşlar bilmediğiniz her ansa bir şey olursa videonun altına yazıp bana sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.